Altılı.
Sevgili Fatih Varkal'la beraberiz. Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana Gazi'nin enleri konseptimizde bazı sorular yönelteceğiz. En unutamadığın Gazi koşusu hangisi?
En unutamadığım Gazi, kendi antrene ettiğim bir tayı hazırladığım iki bin on dört senesi Blaze to Win'in kazandığı e, Gazi koşusuydu.
En unutamadığın jokey performansı?
E, bin dokuz yüz doksan dokuz Bartrobel ve Can Kılıç, Ertuğrul Can Kılıç performansı tarihin en iyilerinden biridir.
doksan dokuzuncu Gazi koşusunda hangi attan sürpriz bekliyorsun?
E, Kısrak koşusu galibi Bunnam'dan e, Gazi koşusunda da ben önemli bir sürpriz bekliyorum.
Tarihteki en sürpriz Gazi şampiyonu sence hangisi?
E, hiç kuşkusuz bin dokuz yüz doksan dört e, Gazi koşusu Asjet'in doksan küsür ganyanlı Gazi koşusuydu.
Gazi koşularının en başarılı aygırı sence hangisi?
Ee, yani son zamanlarda yakın tarihten bahsedersek Red Bishop'tır. Ee, Anatoli arka arkaya üç Gazi galibi verdi. Aklıma ilk gelen Pan River, Anatoli ve Hızel Bey olması lazım.
Gazi koşuları tarihinin en hayal kırıklığı yaratan atı sence hangisi?
Ee, iki bin üç yılında Perfect Storm müthiş baskın bir taydı. Gazi koşusuna kadar gelene kadar inanılmaz baskındı hem yaşıtlarına. Gazi koşusunda büyük bir hayal kırıklığı yarattı bence.
Seyircileri en çok heyecanlandıran Gazi koşusu sence hangisiydi?
E, Hızel Bey'i Anoş e, mücadelesi inanılmaz kritik bir fotoya kaldı ve e, o heyecanı tribünde bizzat yaşamıştım. E, müthiş heyecanlı bir e, gaziydi.
Son sorum. Gazi'ye bahis oynamak istedin. En iyi nerede oynanır?
Altılı Ganyan nokta com'da oynanır.
Altılı.